Select a map.
Hoş geldiniz. Select a map. Easy. Route 66. Always Route 66. Lütfen kimse Oasis'i seçmesin. Hoş geldiniz. Bugün kaydı kameralı almaya çalışacağım. İnşallah performansta bir sıkıntı yaşamam. Ve böylece daha çok Overwatch kaydı alabilirim. Hadi Route 66, Route 66, yes. Bayağıdır quick play oynamıyorum. Yani en son ne işte. Ne zaman oynadım hatırlamıyorum en son ya. Ya bir hafta olmuştur bayağıdır oynamıyorum dediğim. Big Earl. Ataksa ilk başta Mercy ile giderim. Hayır ya. Kim gitti? Tank gitti. E ne oldu şimdi tank gidince böyle iyi biri geldi.
Don't fail me. I'll be right behind you.
Severim ama bu map'i sevdiğimi biliyorsunuz. Ama bu map'te defense'te daha geçen en son Moria oynadığımda bu map'te oynadım. Başlarda biliyorsunuz FPS takıntılarım, sıkıntılarım olacak. <laughs> Takılmalarım. Merhaba. Zarya mı aldın? Ne?
Can't wait to get out there!
Tank mı bu karakter? Bu tank mı? Ha yo, ay Reinhardt varmış ya.
Greetings.
Hadi Reini. Hadi Reini. Çok fazla pushlama lütfen. Don't push.
1. Attack commencing.
Birds of a feather get healed together.
Escort the payload.
Stay aware of your needs.
Yani Brigitte biraz sıkıntı ama. Sakın pushlama. Wow. Pushladı bile.
We're not done here. You're welcome. Much better.
Bana gelecekler. Biraz da bana gelecekler.
I could use some assistance.
Reini. Reini dikkat et. Reini sen gidersen ben de giderim. Reini.
Bolstering you.
Normalde Brigitte ne yapıyorsun? Ha onu yapması gerekiyor, özür dilerim.
Healing stream connected.
Burada bir şey var. Normalde Brigitte onu heal'les. Allah.
Heads up! Sending care your way.
Ben boostlayacağım da benim boostlama gibi bir şu an lüksüm yok.
Still watching over you.
Brigitte'in çalışması lazım.
Vengeance never dies.
Let me tend to that.
Hadi. Yes. Ah, Soldier'ı kaybetmişiz.
I see an enemy.
Bununla kime gidelim? Ne yapıyorsun ki? Burada ne yapacağız ki? Canım benim. Aa, çok iyi ama ben gittim mesela. Neyse, yine de iyi bir performans sergiledim bence. Şu perk'ü de alalım.
Time for a new plan.
Brigitt'cim, daha çok heal yapman lazım.
Here I am.
Ay! Bu Mercy'yi de unutmuşum. Bu skin'i de unutmuşum.
Come here, and I will heal you. Feeling better yet?
Bastion'ı halletmesi lazım. Soldier fena değil galiba ama. Çok ayrı oynuyor ya.
Rally to me! Heightening your capabilities. Enemy over here. I see an enemy. Begging for attention. Not on my watch.
Bir bu garip teşekkür ediyor bana. İlginç bir şekilde de alıyoruz. Herhalde öndeki pushladığı için alıyoruz.
Let me see what I can do. Group up here. Damage intensified. Come here for healing.
Gidecek. <gasps> Brigitte, AFK misin Brigitte? Neyse, payload sınırını geçtiğimiz için çok sorun yok.
Minor setbacks mean nothing. Form up. An deiner Seite.
Uy, ben yedim direkt. Güle güle.
Healing stream connected. Vengeance never dies.
Görüyor ve arttırıyorum. Olsun. Ah, kaldıramamışım. Tüh. Karşı tarafta Juno var.
Ich sollte schnell zurück.
5000'e 2711 heal. Come on.
By your side.
Of, bu Mercy çok acı. Bu Mercy'nin şeylerini sevmiyorum ya. Widow gibi konuşuyor. Allah.
You'll be fine now.
Allah, goodbye. Daha yeni geldim ya. Dude, daha yeni geldim. Bu Mercy skin'inin voice line'larından hoşlanmıyorum. Çok kaba. Bir şey söyleyeceğim.
I'll teach them the meaning of pain.
Zorlamayalım arkadaşlar.
Hello. Bu arada ilk mid ya o kelimeyi kullanamıyorum. Hayır. Ultide ölmemelisin ya. Bunu yapma. Bunu yapma. Arkadaş ya, Soldier'cığım çok kibar bir insansın ama what are you doing? Okay. Ultide de gitmeliydi. Birazcık oyalayalım. O iyi. Hayır, hayır, hayır. Biraz kendimi damage'e kaptırdım galiba. Ama yapacak bir şey yok. Damage yeterli değil. Ne yapabilirim? Damage çok az gibi. Değil galiba. Bilmiyorum. Bir sıkıntı var. Pushlaman gerekiyordu burada. Yetmeyecek. O yetti. O öldürdü çünkü.
Plotting out the dig site.
<laughs> Ya. Soft Ninja gerçekten de softsun. O gelecek şimdi. Üzücü. Kaybettik Rhino'yu. Sonunda bir eş aldı. <gasps> FPS drop'um beni üzdü. Allah'ım! Nereye gittim de bilmiyorum. Okey.
No. Hayır ya. Olmamalıydı işte. Güzel. Al şunu bırakmayalım da. Bakın bu Moria'nın Ace'i çok iyi çok iyi deyip durmuşum ama ne olduğunu söylememişim bir türlü. Moria'nın Ace'ini atıyorum ya. Böyle yaptığımda geri geliyor. Oho bak orada bir şey bir. Soft Ninja tebrikler. İyi anlamda gerçekten. Oyalıyor orada onları ve iyi bir Soft Ninja.
Tactical termination.
Tamam, sana yardım ederim ama geri gelmen lazım. Hadi. Hadi. Heyecanlandım, heyecanlandım. Yay! Hayır ya. Hayır, hayır. Ya bunu almalıyız. Herkes gitti mi gerçekten? Ya çok heyecanlandım. Yay. GG. Gerçekten GG'di. Gerçekten bir GG'di. Yağsın endorsementlar. Patates olmuşum. Tost. Ay, heyecanlandım ya. Endorsement verelim. Buna vereceğim bir de Soft Ninja'ya vereceğim. Çünkü doğru zamanda doğru karar aldı ve Babu gerçekten bizi iyi kurtardı. Zaten endorsement'ı da 4'müş. Bu sayede 5 olabilir belki. Neyse, umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.